Şimdi depresyonla başlayacak olursak, depresyon e, çağımızın artık hastalığı diyebiliriz ve panik atak. İkisini birlikte de değerlendiririz, ayrı ayrı da değerlendirebiliriz. Sonuçta farklı rahatsızlıklar. Depresyonun altındaki çekirdek inançlar nelerdir?
Aha. Şimdi depresyon bir çeşit isyan, çekirdek inanç açısından bakıldığı zaman.
Evet.
Yani kişi gelişmeye, öğrenmeye, hı hı. harekete geçmeye isyan ediyor. Ve bu isyan sonucunda hani Allah'ım neden beni doğurdun ki sen der ya hani bazı insanlar.
Evet. Hı hı.
Ben dünyaya gelmek istedim mi ki de beni doğurdun?
Evet.
Yani niye bir şeyleri yapmak zorunda kalıyorum ki ben? Yani böyle bir inanç var onların içinde, yani böyle bir gerilim duygusu var.
Hı hı.
Dolayısıyla depresyon durumu onlar da o çocuklu yaşlardaki bu geliştirdiği inançtan dolayı bir olay tetiklenince otomatik olarak enerjisiz hissetmeye başlıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bir de tabii depresyonun bilinen nedenleri hani e, ne bakacak olursak mesela bir kişi eğer değersizlik duygusu hissediyorsa çok hızlı bir şekilde depresyona girebiliyor.
Evet.
Ya da hani kişilerin kimlikleri vardır. Anne kimliği, işte iş iş adamıysa iş adamı kimliği, arkadaş kimliği.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu kimlikler azalırsa, diyelim ki anne kimliği, çocuk evlendi. Anne artık anne kimliğini yerine getiremez oldu, depresyona girebilir.
Hı hı. Evet.
İş kimliği işinden ayrılmak durumunda kaldı. Bu sefer iş kimliği kimlikleri azaldı.
Evet.
O zaman depresyona girebilir. Yani temelde kimlik azalması depresyona sebep olabiliyor.
Evet. Yani depresyona e, sebep olacak çok sayıda neden var da diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Benim bir danışanım var. Çok enteresan bir örnek yaşamış o. Şimdi neden kötü hissettiğini bilmiyor bana geldiğinde. Ben dedi kötü hissediyorum ama neden kötü hissettiğimi bilmiyorum.
Evet.
Sorduğumuz zaman şöyle bir olay çıktı. İş yeri taşınmış.
Evet.
İşte Avrupa yakasındayken iş yeri Anadolu yakasındaki bir yere taşımışlar.
Hı hı.
Fakat o taşındığı yer biraz daha e, sosyallikten uzak bir yerde, biraz daha arkadaşlarından uzak kalmak zorunda kaldığı bir yer.
Evet. Hı hı.
Ve dolayısıyla oraya gittiğinde aslında bir çeşit yalnızlık hissi yaşamış o. O yalnızlık hissi de depresyona sokabiliyor.
Hı hı.
Mesela birçok danışanımız olmuştur.
Evet.
Bir taşınma yaşıyor ya da izleyicilerden de olur. Bir taşınma yaşıyor, bir yere gidiyor veyahut okul değişikliği, şehir değişikliği yaşıyorlar.
Evet, tabii ki. Hı hı. Evet.
Fakat yeni gittiği ortamda bir uyum sağlam uyum sağlayamama, işte arkadaş edinememe gibi problemler yaşayabiliyorlar.
Evet.
Bu uyum sağlayamama, arkadaş edinememe yalnızlık duygusunu tetikliyor.
Doğru.
Yalnızlık duygusu da depresyonu tetikliyor temelde.
Evet, hepsi birbirine bağlı olarak gidiyor.
Birbirine bağlı. Evet.
Şimdi e, genelde kimlerde daha sık görülüyor e, depresyon baktığımız zaman?
Biraz trajiromantik karakterlerde daha sık görülür depresyon. Yani böyle hani duygusal karakterler.
Evet, duygusal.
Hatta hani hepimiz biliriz ya, bu şairler mesela çok işte bohem bir hayat yaşarlar.
Evet, yatkın diyorsunuz.
O işte ya da bilim adamlarına baktığınız zaman hani böyle saçları başları dağınıktır.
Hı hı. Hı hı.
O Einstein'ın bir fotoğrafı vardır mesela saç.
Evet. Hı hı.
O tarz böyle daha içe kapanmaya müsait insanlar, daha kendi başına kalmaya müsait insanlarda depresyon biraz daha fazla olabiliyor.
Evet.
Ama tabii yine dedim, demin dediğimiz gibi depresyona herkes yakalanabilmekle beraber depresyonun bir e, şiddeti olabilir.
Tabii.
Mesela basit bir minör depresyon yaşıyor olabilir.
Hı hı. Evet, yani çeşitleri var. Hı hı.
Tabii yani o minör depresyondan çıkması için çok basit öneriler yeterli olabiliyor ama Öyle depresyon çeşitleri var ki orada uzman yardım almak gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle kılımı bile kıpırdatmak istemiyorum duygusu içerisine girebiliyor. Mesela bir yatakta yattığını düşünelim o danışanımızın.
Hı hı. Evet.
Ya bugün hiç kalkmak istemiyorum, kılımı kıpırdatmak istemiyorum, yemek yapacağım ama ev temizliği yapacağım ama ev temizliği yap- yapasım gelmiyor içimden.
Hı hı.
Ee, çocuklarımı okula göndermek için zorla yapıyorum, böyle ayağa kalkmakta zorlanıyorum diyorsa ve hatta şunu söylüyorsa çok enerjisiz hissediyorum, yapmam gereken şeyleri erteliyorum diyorsa muhtemelen depresyondadır o kişi.
Evet. Evet. Yani teşhis hazır diyorsunuz, <laughs> depresyon.
O yüzden o noktada <laughs> evet, evet,
Yani e, tabii birçok e, türü var depresyonun.
evet, evet, evet.
Sonuçta bir ağır bir vaka var ki bu zaman e, çok çok ağır e, depresyonlarda herhalde bir psikiyatristten mutlaka yardım almasını istiyorsunuz.
Ağır depresyon. Psikiyatrist desteği olabilir, psikolog desteği olabilir.
Hı hı.
Yani uzun dönemli bir terapi desteği alsınlar ki o da o, o şekilde atlansınlar.
Evet. Hı hı.
Ama hani her insanın girebileceği depresyonlar, kış tipi depresyon derler ya mesela, kış geldiğinde bile kişi depresyona girebiliyor.
Evet, doğru. Hı hı. Doğru.
Bu tarz depresyonları atlatmak için hani mevcut bizim kullandığımız sistemler olsun veyahut başka kişisel gelişim öğretileri olsun, oradan yararlanabilirler aslında.
Hı hı.
Hemen onu atlatacaklardır kendi iç dünyalarında. Mesela ben çok basit bir depresyondan çıkma yöntemi öğretiyorum kişilere.
Evet. Tamam, hemen Tabii.
Basit depresyonları kendi iç dünyalarında çözmek için. Bir kere depresyona girmek için bunun bir beden şekli var. Depresyona girmenin bir beden şekli var.
Evet.
Mesela depresyona giren bir insan omuzları aşağı çöküktür, yere doğru bakıyordur ve o sırada yüzü asıktır ve o sırada içinden e, olumsuz konuşmalar yapıyordur. Hatta e, Bassın bir Dünya şarkısında söylüyor olabilir yani iç dünyasında.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
O zaman otomatik olarak orada depresyona giriyor. Bu vücut biçimine girdiği zaman.
Evet. Hı hı.
Ama depresyona giren bir insana aşağı bakmasını değil de yukarı bakmasını söylersek, omuzlarını geriye çekmesi, dik durması, bir süre sonra o vücutta beden artık zihin ona uyum sağlamaya başlıyor ve otomatik olarak o kişi depresyondan çok hızlı bir şekilde çıkabiliyor.
Yukarı bakmasın. Hı hı. Evet. Çıkabiliyor.
İçinde de tabii olumlu iç konuşmalar yaparsa, görüntülemeler yaparsa basit depresyonları hızlı bir şekilde atlatabilir.
Hı hı.
O yüzden vücut duruşu çok önemli, beden duruşu çok önemli.
Evet.
O yüzden bize küçüklüğümüzden beri dik dur derler mesela işte.
Doğru. Hı hı.
E, utandığımız zaman aşağı bakarız. İşte yukarı, e, derste mesela yukarı bakarız.
Değil mi?
E, öğretmen der ki işte sen cevapları orada mı arıyorsun? Niye yukarı bakıyorsun? Göz hareketleri de çok önemli depresyonda.
Evet.
Çünkü depresyon anında insan sağ aşağı doğru bakar. Çünkü sağ aşağı duygusal moda girme hissiyatını yaşadığımız durumdur.
Evet.
Sol aşağı iç konuşma yaptığımız durumdur.
Hı hı.
Ya da sol aşağı bakar, kendi kendine iç konuşma yapar. Ama yukarı baktığı zaman daha görsel algılara da uğraş, ulaşacağı için görsel moddayken biraz depresyona girmek daha zordur.
Evet. Ee, bu, bu tabii ki teknikleri hayatınıza geçirebilirsiniz sevgili seyirciler.
Evet. Evet.
Hemen e, söyleyelim. Mesela şu anda şöyle oturan kişiler hemen şöyle bir dik oturmaya başlayabilirler.
Dik oturabilirler. Evet.
Ee, şimdi depresyon ne kadar sürüyor? Bu tabii vakasına göre değişiyordur eminim ki ama mesela size başvurdular. Ee, telefonda bir çekirdek inanç çalışması yaptılar. Telkinleri dinlemeye başladılar. Subliminal telkin uzmanının hazırladı.
E, ne kadar sürüyor mesela hafif bir depresyon veya ha- ha- orta şiddette <laughs> diyelim bir depresyon?
Şimdi yardım aldıysa bu değişecektir tabii ki.
Evet.
Yani yardım aldığı zaman depresyonu bizim mesela oradaki ücretsiz çalışmaları dinleyerek ya da bizim yaptığımız çalışmalardan faydalanarak birkaç gün içerisinde kendini enerjik hisseden, o durumu çabucak yenen insanlar olabiliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama kendi başına bir depresyon yaşıyorsa, eğer ki ağır bir depresyondaysa bu senelerce sürebiliyor.
Değil mi?
Ya kronikleşiyor, evet, kronikleşiyor.
Kronikleşiyor artık. Yıllarca kronikleşiyor.
İşte diyor ki mesela danışanlarımız, eşim beni depresyona soktu diyor mesela.
Yani inanılmaz. Hı hı. Evet.
<laughs> Sürekli diyor bana.
Yani bir insan sürekli depresyonda olabiliyor hayatı boyunca.
E, aslında yüzde yüz sürekli değildir de yani mutlaka girip çıkıyordur bir şey ama hani depresyona meyili çok arttırmıştır kendi iç dünyasında.
Evet. Hı hı.
Sürekli bir depresyon durumuna girmeyi alışkanlık haline getirmiştir.
Evet. Hı hı.
Sonuçta bir insan yirmi dört saat boyunca depresyonda olması zaten mümkün değil.
Tabii, değil mi? Hayat çekilmez olurdu diye düşünüyorum.
Öyle bir durum var. Evet.
Peki e, depresyonda olan bir kişinin işi, ilişkisini nasıl etkiler?
Hı hı. Genelde görevlerini aksatıyorlar depresyonda olan insanlar.
Evet.
Mesela işe, iş hayatına tabii erteliyor.
Erteliyorlar.
Ondan sonra işte bir şey yapmak istediği zaman ev işidir, bir toplantıya katılması gerekiyor, sosyal bir ortama gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Burada çok zorlanıyorlar yani. Ama şunu da tabii eklemek gerekiyor.
Evet.
Bazı insanlar belli kimliklerde depresyona giriyor olabilirler. Mesela böyle bir vaka örneği var.
Evet.
Bir bayağı kadın evdeyken çok depresyonda hissediyor kendini.
Evet.
Sabah mesela işte üç tane çalar saatle kalkabiliyor. Yani o kadar kendini kötü hisseden bir vaka.
Evet. İnanılmaz.
Ondan sonra işte çok zor bir şekilde kalktıktan sonra yataktan belki çok zor bir şekilde giyiniyor. Saatlerini alıyor bu yani o kadar depresyonda ki. Ama sonra evden çıkıp arabasına biniyor ve işine gittiğinde işinde çok enerjik. İnanılmaz derecede böyle kendini çok iyi hissediyor.
Evet.
Harika derecede işler yapıyor. Tekrar eve geldiğinde tekrar depresyonda.
Tekrar depresyon.
Yani o e, eş kimliğinde ya da işte evde eğer çocuksa çocuk kimliğinde depresyonda ama iş kimliğinde depresyonda olmayabilir.
Hı hı. Evet.
Yani depresyon belli bir kimlikte e, köklenmiş olabilir.
Evet.
Mesela işinde sürekli sorun yaşayan bir insan işini düşünmeye başladığı zaman depresyona giriyordur da sevgilisiyle beraberken de depresyona girmiyordur tabii.
Değildir.
O, o da zaten majör olmadığını söylüyoruz zaten onun. Yani daha minör depresyon, daha konuya bağlı bir depresyon durumu.
Evet. Hı hı. Daha küçük bir depresyon.
Evet.
Evet, onları tabii çözmek daha kolay.
Evet.
Kurtulmanın yolları neler depresyondan?
Hı hı. Şimdi depresyondan kurtulmanın yolları dediğimiz zaman insanlara öneri verirsek eğer depresyondaki bir insana, depresyondaki insanın zaten problemi seçeneksiz kalması.
Evet.
Hı hı. Depresyondaki bir insan önerileri yapmayacaktır. Çünkü şundan dolayı yapmayacaktır. Yaptım, denedim, başaramadım duygusu vardır depresyondaki insanlarda.
Evet. Ya da canı yapmak istemeyecektir.
Zaten istemiyor. Zaten istemiyor.
Evet.
Dolayısıyla depresyondaki insanlara şöyle bir şey yapabilir. Yapmama halini bilinçli olarak seçmesi. Yani zaten bir şey yapmıyor ya.
Evet.
Ben bu hafta boyunca hiçbir şey yapmamaya karar verdim.
Evet.
Yani o kendi kararı olursa iş değişebilir. Ben bir hafta boyunca hiçbir şey yapmayacağım, karar veriyorum. Bu benim kararım doğrultusunda oluyor derse ikinci haftada ikinci haftada bir şey küçük küçük şeyler yapacak.
Yapmaya mı başlar?
Yani birinci hafta hiçbir şey yapmama kararını kendi verecek. İçinden yapmak gelse bile yapmayacak.
Evet.
Yapmama halini kendi seçtiğini fark edecek.
İkinci haftada küçük şeyler yapma, çok küçük adımlarla harekete geçmeyi yaparsa bu ikisi arasındaki farkı bilinçaltı biraz görmeye başlar.
Hı hı.
Hafiften e, değişmeye başlar yani.
Bir, bir böyle bir hareketlenme e, başlayabilir yani.
Evet, hareketlenmeye başlar.
Peki e, baktığımız zaman tabii ki kafamızda birçok düşünce var.
Hı hı.
Genelde e, ne tarz düşünceler bizi depresyona itiyor?
Hı hı. Ya depresyona giren insanların genelde algısında geçmişe takılma dediğimiz bir konu var.
Hı hı. Evet.
Yani depresyondaki bir insan kesinlikle geçmişi düşünüyor.
Evet.
Geçmişindeki affedemediği bir insan varsa onu düşünüyor mesela. O bana bunu nasıl yaptı diyor. Bana bunu yapmamalıydı diyor.
Evet.
Ee, ve onu kafaya takmaya başlıyor. Bu kafaya takma anında da geleceği göremiyor tabii ki doğal olarak.
Tabii.
İçe kapanmaya başlıyor aslında bir nevi. O iç çatışmasıyla mücadele edeceğim derken bir şekilde dış dünyayla bağını koparmaya başlıyor. Ve ondan sonra artık sen onu sürekli bir şekilde odasındayken görüyorsun, yataktayken görüyorsun o kişiyi.
Hı hı. Evet.
O kişinin biraz dışa dönük olma halinin artırılması gerekebiliyor. Mesela bununla ilgili bir vaka çalışması var. Depresyona girmiş bir hasta bir psikoloğa gidiyor ve psikolog diyor ki ona, işte şu marka arabaların, e, arabalardan kırmızı renk olanlarını e, say, bul onu.
Evet. Evet.
Yani işte şehrindeki bu arabalardan bul. Ondan da üç tane varmış zaten şehirde o arabadan. <laughs> O arabayı aramaya çalışırken dışa dönük oluyor bir, bir şekilde. Hani hep içine dönme hali var ya depresyonda.
Evet, tabii. Bir şeyler yapıyor.
Dolayısıyla o dışa dönük halinde iyileşmeye başlıyor yani. Çünkü dışa dönük bir insanın, içe dönük bir insanın dışa dönük olması o depresyon halini azaltabilir temelde. İşte burada da yakınlarına çok büyük iş düşüyor. O kişinin yakınları orada destek verebilir onun dışa dönük olması.
Evet. Şimdi ona geçecektim. Yani yakınları nasıl davranmalı?
Hı.
Mesela çevremizde depresyonda olan bir kişi var. Ona nasıl davranmalıyız?
Bir kere kafaya takma dememeliler. <laughs> Yani depresyonsa kafaya takma.
Öyle mi? <laughs> O ne sinir bir sözcüktür değil mi?
Yani evet. <laughs> Evet, evet.
Veya işte canım sıkılıyor, sıkıca nedir çıkmaz. <laughs> Yani bu sözler insanı daha çok böyle daraltan sözler.
Daraltır.
Yani kafaya takma demeyecekler başka.
Evet, ne yapmamaları gerektiğini düşünecek olursak kafaya takma dememeliler.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra işte e, bazı insanlar mesela olumsuz emirler veriyorlar. Korkma, işte e, şöyle davranma, böyle davranma, ma ekiyle fazla çok fazla şey yapmamalılar.
Evet. Evet.
Bir de karşı tarafı e, aktif bir süreçte etkilemek yerine daha dinleyici olmak, daha karşı tarafla vakit geçirmeye çalışmak, belki konudan uzaklaştırmak, ilk yapacakları şeyler tabii uzman desteği alıncaya kadar olan süreçten bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yoksa kendileri çözmeye çalışmasınlar. Eğer depresyon sürecini kendileri çözmeye çalışırlarsa daha karmaşık hale getirebilirler yani o kişinin hayatını mahvedebilirler belki de depresyonda olan bir insan.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü sizin söyleyeceğiniz en ufak bir söz onun bilinçaltına bir telkin olarak gidecek.
Değil mi? Kesinlikle.
Bu sefer daha ağır bir depresyona gidecek. Özellikle mesela sevdiği bir yakınını kaybeden insanlara şöyle bir e, cenaze töreninde mesela ne yaparlar? Kolunu şöyle tutarlar yani.
Mesela o da bazen negatif bir etki yaratabiliyor. Üzülme diyor mesela, kolunu böyle tutuyor.
Evet.
Sonra orada bir duyguyu çapalamış oluyor buraya yani. O duygu buraya kilitleniyor. Başka bir zamanda bir arkadaşı merhaba dediği zaman, o kolunun bu kısmına dokunduğu zaman o şey anında, yas anında yaşamış olduğu depresyon hali tekrar buraya kaydolduğu için kendini otomatik olarak kötü hissediyor mesela.
Evet.
Öyle bir vaka var yani.
Ay ne kadar dikkatli davranmamız lazım o zaman depresyondaki kişilere.
Evet. Hı hı.
Ee, gerçekten çocukluk yaşlarda tabii bazı çekirdek inançlarımızın çoğu da o dönemde oluştuğu için söylüyorum. Ki hareketler, davranışlar, onun haricinde işte annemizin, babamızın bize karşı davranışları ne kadar önemli baktığımız zaman.
Hı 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 hı. Hı hı hı. Hı hı.
Şimdi depresyonu son olarak şöyle e, bir toparlayalım. Panik atağa geçeceğim çünkü arasındaki ne gibi farklar vardır diye.
Hı hı hı.
Şimdi depresyonda olan kişileri şu an son olarak neler söylemek istersiniz? Şu an mesela depresyonda olan birçok kişi bizi izliyordur eminim ki.
Hı hı.
Ee, ne yapsınlar?
Hı hı. Yani depresyonda olanın, e, depresyonda olan bir insan eyleme geçmeye çalışırsa bir kere başarısız olma olasılığı yüksek. Ağır bir depresyondan bahsediyorsak yani.
Evet. Hı hı.
E, Dolayısıyla ağır bir depresyonda uzman desteği alsın zaten.
Evet.
Ve bizim işte çalışmalarımızdan faydalanabilir.
Hı hı.
İnternette ego güçlendirici suçluluk duyguları telkini dinleyebilir.
Evet. Hı hı. Hayatım Değişti nokta com'da ücretsiz olarak.
Evet. Çekirdek inanç çalışmasına dahil olabilirler.
Evet.
Faydası olur bu anlamda.
Hı hı.
E, hafif depresyondaki insanlar için yapılabilecek şeyler e, daha ziyade bu depresyon anını huzur anına çevirebilir bazı insanlar. Yani hani zaten içe kapanık bir hal olduğunu düşünürsek aslında bütün yaratıcı fikirler de içe kapanık olan insanlardan çıkabiliyor.
Evet.
Mesela bir yazar içe dönmek durumunda.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla o kabullenme şeklinde, yani anda yaşa- yaşayacağı bir an şekline getirebilir ya da bir projeye başlatma şeklinde bir şeyler düşünebilir o sırada. Bir de bazı insanlar şundan dolayı da depresyona girerler. Depresyona girerek aslında kendine hiç dönmemiştir o. Hep sürekli bir iş yapma, hep sürekli bir şeyler peşinde koşma.
Evet. Hı hı.
Depresyon anını değerlendirirse düşünmeye vakit bulur. Seçenekleri görmeye vakit bulabilir aslında o hafif depresyon yaşayan insanlarda ya da hafif hastalık yaşayan insanlarda.
Evet.
Dolayısıyla bu durumu değerlendirmeye çalışırlarsa belki yeni fikirlerle, belki yeni bir kimlikle kendileri olarak o hayata tekrar başlayabilirler.
Evet. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra panik atak ve çocuklarınızın özellikle başarısıyla, e, okuldaki başarısıyla devam edeceğiz. Benim çocuğum ders çalışmıyor diyen anne ve babalar ekran başından ayrılmasınlar. Şimdi kısa bir ara. Canlı yayında birlikteliğimiz devam.